Dünyanın en güçlü üç köpeği. Numara üç, Doberman. Bu köpek gücü ve sağlamlığıyla tanınır. Güçlü kas yapısı ve etkileyici duruşuyla Doberman gerçek bir güç sembolüdür. Taşan bir enerjisi ve sarsılmaz bir kararlılığı vardır. Koruma içgüdüsü ve gücünün kombinasyonu onu korkunç bir koruyucu yapar. Ailesini ve topraklarını etkileyici bir azimle savunmaya hazırdır. Numara iki, Pitbull. Bu köpeğin kötü bir üne sahip olması nedeniyle sıkça yanlış anlaşıldığı olmuştur. Ancak Pitbull'un dünyanın en güçlü ve dayanıklı köpeklerinden biri olduğunu söyleyeyim. İnanılmaz bir güce, güçlü bir çeneye ve eşsiz bir dayanıklılığa sahiptir. Pitbull'lar korumadan arama ve kurtarmaya kadar birçok alanda kullanılmıştır. Bir numarayı vermeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Numara bir, Kangal köpeği. Türkiye kökenli olan bu köpek sürüyü yırtıcılardan korumak için yetiştirilmiştir. Etkileyici boyutu ve etkileyici gücüyle her türlü tehdide karşı koymaya hazırdır. Koruma içgüdüsü eşsizdir, bu da onu dünyanın en güçlü köpeklerinden biri yapar. Ayrıca tüm köpekler arasında en güçlü ısırığa sahiptir, santimetre kare başına üç yüz otuz yedi kilogramlık bir ısırıkla. Peki ya senin en sevdiğin köpek hangisi ya da hangi köpeği sahiplenmek istersin? Yorumlarda bana söyle ve abone ol.